Merhabalar, bugün size satış ekibinin bulut ortamını nasıl kullanabileceğinden bahsetmek istiyorum. Bulut uygulamaları hayatımıza bir süredir e, girmiş durumda. Fakat bunu şirketler nasıl kullanacaklarını pek de bilemiyorlar açıkçası. E, var olan uygulamaları kendi programlarını kullanıyorlar. Excel, Office programlarını kullanıyorlar. Fakat bunu aslında internet ortamında yaptıkları zaman çok daha faydalı olabileceğini e, göstermek istiyorum. Örneğin bir satış ekibiniz var e, ve bu satış ekibi e, size C R M'de olmayan bazı bilgileri raporlaması gerekiyor. Ve bunu yaparken ayrı herkes işte on kişilik bir ekipte olsa, kırk kişilik bir ekip, yüz kişilik bir ekip de olsa ayrı ayrı dosyalar gönderiyor belki de bölge müdürlerine. Fakat bunu sadece tek bir dosyada birleştirmenin bir yolu var ve bunu herkes aynı anda canlı bir şekilde yapabilir. Mesela diyelim ki haftalık bir Excel raporunuz var ve bunu bölge müdürünüze iletiyorsunuz. Bölge müdürü de bunu birleştirmesi gerekiyor belki de ya da onu yapacak farklı bir ekip de olabilir. Bu dosyanın Excel'in tek bir ortamda oluşturulup haftalık bazda güncelleyebileceğiniz bir ortam var. Bundan nasıl çalıştığını göstereceğim. Size bahsedeceğim bulut ortamı Google Dokümanlar. Dokümanlarda Word doküman da olabilir, sunum dokümanları da olabilir, Excel de olabilir. Raporlamalar için çoğunlukla Excel kullanıldığı için Excel üzerinden gitmek istedim ama diğerlerini merak ederseniz yorumlara yazabilirsiniz. Ben de o konuda da bilgi veririm, yardımcı olmaya çalışırım. Raporun formatı ne olursa olsun bunu haftalık, aylık, günlük bir rapor olabilir. Siz bunu bilgisayarınıza indirip, silip tekrar satış ekibinin güncellemesini bekleyebilirsiniz bir sonraki hafta için. Bilgisayarınızda bir yandan da size dosyanız hazır olmuş olur. Formatı ayarlama ile ilgili siz kendiniz çözümler bulabilirsiniz eminim ki. Bunun için yapmanız gereken beş madde var. Birincisi Google hesabınızın olması gerekiyor. Eğer bir Gmail'iniz varsa zaten bir Google hesabınız var demektir. İkincisi satış ekibinin de Google hesabının olması gerekiyor. Hepsinin, herkesin bir e, hesabı olduktan sonra, bir Gmail'i olduktan sonra satış ekibine siz bir dosyayı hazırlamaya başlıyorsunuz. E, o dosyayı Excel'deki bir raporunuzu olduğu gibi e, Google, Google'daki Excel'e aktarıyorsunuz. Ve daha sonra bir sonraki madde olarak da erişim, erişim izni veriyorsunuz. Satış ekibine erişim izni veriyorsunuz. Bazılarına isterseniz sadece görüntüleme izni verebilirsiniz. Bazılarına değiştirme izni verebilirsiniz. Raporun içeriğine bağlı olarak siz ayarlayabiliyorsunuz. En son olarak da Siz bunu anlık görüntüleyebiliyorsunuz ve satış ekibi size bunu cep telefonundan bile giriş yapabilir. Yani laptopu yanında değilse o anda raporlamayı güncelleyemeyecek diye bir problem olmayacaktır. Laptopunu açmadan bile cep telefonundaki uygulamayla raporunu halledebilecektir. O zaman şimdi bir bakalım nasıl olduğuna. Detay, detaylarına çok fazla girmek istemiyorum ama öğrenmek istediğiniz daha fazla detay varsa bana yorumlarda yazabilirsiniz ya da iletişime geçebilirsiniz. Bu konuda size yardımcı olmaya çalışırım.
Google dokümanlar, e-tablolar, slaytlar, formlara ulaşmak için Google'dan Google e-tablolar yazabilirsiniz. Ee, buraya giriş yaptıktan sonra e-tablolara gidiyoruz. Eğer dokümanları kullanacaksak dokümanlara da gidebiliriz buradan. Form oluşturabiliriz formlar kısmından. E-tablolara gidiyorum şimdi. Açılan sayfada benim daha önceden kullandığım, hazırladığım, kullandığım raporları görebiliyorum. Eğer herhangi bir rapordan değişiklik yapacağımı gelip buradan değişiklik yapabilirim. Daha sonra bu zaten kimin kullandığını da ayarlayabiliyoruz demiştik. Yeni bir tane açacağım zaman sağ alt köşeden açıyorum. Buraya benim var olan raporumun formatını giriyorum. Başlığımı giriyorum. Var olan herhangi bir rapor şu an örneği örnek çıkarmadığım için buraya siz istediğiniz gibi düzenleyebilirsiniz. Aynı Excel gibi çalışıyor. Hiçbir farkı yok aslında bir nevi. O yüzden çok da zorlanmayacaksınız kullanırken. Kolay olacaktır diye tahmin ediyorum. Bu raporunuzu olduğu gibi kopyalayıp yapıştırabilirsiniz. Aynı şekilde sayfaları buradan oluşturabiliyorsunuz. Daha sonra bunun paylaşma kısmına geldiğimiz zaman buraya başlığımızı yazalım. Bu raporları herkes güncelleyebiliyor. Yani şu anda sayfada başka biri de olsaydı, bu raporu izin verdiğim başka biri kullanıyor olsaydı ben onun nerede değişiklik yaptığını görüyor olurdum. Yani anlık ve kaydet, dosyayı kaydetmenize gerek yok. Anlık kayıt yapabiliyor. Girdiğiniz anda bu kaydolmuş sayılıyor. Daha sonra paylaş dediğimiz zaman burada kiminle paylaşacağımızın mailini giriyoruz. Ve e, bu girdiğimiz bu mailin e, hangi seçeneklerin açık olacağını belirliyoruz. Sadece düzenleyebilir mi? Sadece görüntüleyebilir mi? Yorum mu yapabilir? Buradaki e, özellikleri siz verebiliyorsunuz. Yani o dosyaya düzenleme yapmasını istemediğiniz kişilere sadece görüntüleme izni de verebilirsiniz. Daha sonra bunu gönderdiğiniz zaman o kişiye paylaşma maili gidecektir. Oradan da giriş yapabilir. Daha sonra o kendi tablo, e-tablolarında da görüyor olacaktır.
Size bahsettiğim e, bir diğer şey de bunu cep telefonuna yükleyebiliyor uygulama olarak demiştik. Google, Google Sheets, Google e-tablolar e, Türkçesi. E-tablo olarak e, indirdiğiniz zaman bu bir uygulama oluyor ve uygulamanız aynı şekilde e, Excel gibi cep telefonundan yüklenebiliyor. Anlık güncelleme yapabiliyor. Ve burada e, dediğimiz gibi şimdi burada mesela haftalık planlar yapıyorsunuz. Normal Excel'den hiçbir farkı yok. Yani burada e, hafta bir, hafta iki aynı formatı burada da kullanabilirsiniz. Ve bunu istediğiniz anda bilgisayarınıza incele, indirip e, son güncel halini kaydedip e, son güncel halini de görebiliyorsunuz. Excel olarak e, farklı dokümanlar olarak da e, kaydedebiliyorsunuz. Bu hafta hafta bu şekilde de güncelleyebilirsiniz. E, formatınıza bağlı olarak eğer fazla sayfalıysa e, yeni oluşturabilirsiniz. Yaptığınız güncellemeyi silebilirsiniz her hafta indirdikten sonra ve yeni güncellemeleri buraya yükletebilirsiniz satış ekibinize. Bu aslında mobil çalışan birçok insanın çok faydası faydasını göreceği bir uygulama bence. Belki insanların ofiste çalışırken aklına gelmiyor ama seyahat ettikleri zaman laptop laptopunu yanında taşırken bazen ellerinde olmayan dokümanları indiremedikleri zaman burada bunu kullanabilirler. E-tabloları internet ortamında herhangi bir laptop'tan ulaşabilirler. Herhangi bir internet ortamında ulaşabilirler. Kendi cep, kendi laptoplarının yanında olması gerekmiyor ve buradan güncelleme yapabilirler. Benim gösterebileceklerim bu kadar. Sormak istedikleriniz olursa, daha önce de dediğim gibi kendi kendi iş ortamınızda bunu nasıl uygulayacağınızın detaylarını görmek isterseniz bu konuda benimle iletişime geçebilirsiniz. Yardımcı olmaya çalışırım.
Umarım bu bilgiler işinize yarayacaktır. Eğer videomu beğendiyseniz, beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Ee, bu tarz bilgiler ilginizi çekiyorsa takip etmeyi de unutmayın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.